Çorum'da Veteriner İşleri Müdürlüğü tarafından parka monte edilen yeni kedi evi bundan böyle o bölgedeki sokak kedileri için sıcak bir yuva olacak.
He.
Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ın belediye çalışmalarını incelediği esnada bir parkta gördüğü kartondan yapılmış kedi evinin yerine daha şık ve konforlu bir kedi evi ile değiştirilmesi talimatını verdi. Veteriner İşleri Müdürlüğü tarafından parka monte edilen yeni kedi evi bölgedeki sokak kedileri için sıcak bir yuva olacak.
Doktor Halil İbrahim Aşgın muhtarlığımızı ziyaret etti. Bu e, Üçtutlar Mahallesi'ne ve Binevler'e yapmış olduğu hizmetleri istişare ettikten sonra muhtarlıktan e, yolcu ediyordum. Bu şeyi gördü. Kedi mamasını gördü. Bu ne Mehmet abi dedi. Dedim kedilere mama koyuyoruz. Madem dedi sen bu inceliği gösteriyorsun o hayvanlara, bir hayvan sever olarak ben de sana bir güzellik yapacağım dedi. Ve Allah razı olsun ee, bizi, kedilerimizi, hayvanlarımızı kurtardı.
Üçtutlar Mahallesi Muhtarı Mehmet Bölükbaş da sokak hayvanlarına karşı hassasiyeti nedeniyle Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a teşekkür etti.
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yağıştan mamalarımız da bu vesileyle, mamalarımız bu vesileyle yağmurdan da kurtulmuş oldu. Islanmamış oluyor. Sayın Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Çorum Belediyesi Veteriner İşleri Müdürü Mustafa Kalın ise şehrimizin değişik bölgelerinde besleme alanlarını oluşturmaya devam ediyoruz dedi.
Daha önce Mimar Sinan Mahallesi muhtarımızla birlikte e, muhtarlığımızın yanına e, besleme alanı oluşturmuştuk. Şimdi de Üçtutlar Mahallesi muhtarımıza teşekkür ediyoruz ilgisinden dolayı. E, şimdi de buraya koyduk. İnşallah şehrimizin e, değişik bölgelerinde e, kedi evlerini, besleme alanlarını e, oluşturmaya devam ediyoruz. E, sokağın hayvanı şeklinde e, bir e, çalışmayı başlattık. E, bu güzel bir şekilde devam edecek inşallah.
Belediye, Belediye Başkanımızın vasıtasıyla.